Hikaye zamanı. Bir yıl ağır desteğe ihtiyacı olan bir öğrencim vardı. Bu destekler benden ekstra ders almayı içeriyordu. Umursamadım, gönüllü oldum. Zaten öğle yemeğinde ders veriyordum, olur dedim. Jason diyeceğimiz bu öğrenci yalnızken gelmeyi tercih ediyordu. Belki utanıyordur diye düşündüm. Bazı çocuklar ekstra yardım istemeyi sevmez. Yardım istemekte sorun yok, anlaşılır bir durum. Bir ay sonra Jason eteğimi çekmeye çalıştı. Eteğim diz boyundaydı, kısa bir şey değildi. Hemen kalkıp bağırmaya başladım. O kaçtı ve zil çaldı. İdareye gittim, onu sınıftan çıkardılar. Ama ona başka bir ceza verilmedi. Ertesi yıl adını yeni sınıf listemde gördüm. Kesinlikle olmaz dedim. Sınıfıma giremez, geçen yıl cezasız kaldı. İdare çocuk ve annesi beni istemiş dedi. Bu talebi kabul etmeleri bana değer vermediklerini gösterir.